Günaydın arkadaşlar. Edirne'nin Elçili Köyü'nden hepinize sevgi ve selamlarımı gönderiyorum. Sizler için bir canlı yayın açayım dedim arkadaşlar. Ee, sizlere teşekkür etmek için. Sizlere çok teşekkür ediyorum hepinize. Bu ana kadar e, kanalıma gelip de bana abone olduğunuz için. Sizlerin sayesinde arkadaşlar dört bin aboneyi doldurdum. Onun için çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Allah razı olsun. Her zaman. Buradan e, Amerikalı bir Türk kanalıma çok destek oldu ve bana çok yardımları oldu. Kanalımı çok destekledi ve videolarımı paylaştı. Allah razı olsun ondan da ve diğerlerinden de Allah razı olsun. Hepsinden, hepsi bana e, yardım etti. Ben bu ana kadar e, elimden geldiği kadar video çekmeye çalıştım arkadaşlar. E, yapabildiğim kadar yapıyorum daha doğrusu. Hani çok fazla e, yapamıyorum ama elimden geldiği bu kadar. Bağım bahçem sonuçta kendi şeylerimi paylaşıyorum. Kendi yaptıklarımı arkadaşlar. Onu sizlerle e, paylaşayım dedim. Ama sizlerin sayesinde de dört bin aboneyi tamamladım. Sağ olun. Gerçekten çok sağ olun. Gerçekten hepinize, katılan herkese ve videolarıma yazan herkese çok teşekkür ediyorum. Herkesin, herkesin desteklerine Allah razı olsun. Sizler bu arada nasılsınız arkadaşlar dedim, sabah saatlerinde bir canlı yayın açayım. Şu anda saat kaç? E, dokuz. Biz de zaten e, sabah on bire kadar e, dışarıdaki işlerimizi bitirmeye bakacağız. Çünkü bugün hava oldukça çok sıcak ve aşırı derece sıcak, çıkmamamız gerekiyor on birden sonra. E, akşam saat altıya kadar içeride duracağız maalesef. E, bağımızı, bahçemizi elimizden geldiği kadar ufak tefek evin önlerine biberidi, patlıcandı. Onları ektim arkadaşlar. Kaan Efe Ködek demiş, abone, e, abone kolay oluyor da e, saatini dolmadan önemli, hayırlı olsun inşallah. F, e, Kaan Efe'cim çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Yayınıma hoş geldin. Bu arada nasılsın? Nasıl gidiyor e, maçlarınız? Edirne'ye gelmişsin. Videolarını e, gördüm. Beğenerek izledim oğlum. Çok teşekkür ediyorum sana da. Sen de Edirne'yi paylaştığın için.
Evet, doğru söylüyorsun. Abone sayısını doldurmak kolay da ama bazı kişiler abone sayısını e, dolduramıyor ama izlenme sayısını dolduruyor. E, bu işlerde birazcık da e, ne desem e, videolarımızla alakalı. Videolarımızı ne kadar çok severseler o kadar çok izlenmemiz artar. E, ben elimden geldiği kadar videolarımı ufak tefek sizlerle paylaşıyorum. Efe Kötek demiş, hoş bulduk. Ablacığım sen abone sayını doldurdu. Şu anda senin <clears throat> kanalın açık mı ablam? Evet, zaman zaman e, Aa, senin kanalında hayırlı olsun. Videolarında çok güzel çekiyorsun ablam. Videolarını senin de beğeniyorum ama e, biraz böyle işler olduğu için hemen anında videonuza dönüş yapamıyorum onun için. Fırsat buldukça e, girmeye çalışıyorum. Çünkü köyde olunca e, malum evde de kayınvalidem var. Onlarla ilgilenmem gerekiyor. Yani bütün işler e, bende. Onun için birazcık hemen dönemiyorum ablacığım videolarına ama çok seviyorum videolarını ve senin de hayırlı olsun bütün videoların ve e, kanalın hayırlı uğurlu olsun senin de. Ben iki yıl oldu kanalımı açalı ablacığım. Ben bir yılda açtım. Ben teşekkür ederim ablacığım sana. Sen hemen canlı yayınıma katıldığın için de çok teşekkür ederim. Hiçbir zaman attığın videoları sen de e, sağ olasın esirgemiyorsun. Hemen geliyorsun. Elinden geldiği kadar biliyorum. E, bu ara yaz olunca herkes birbirimizi yani hoş görsün. Herkesin malum işleri oldukça e, yoğun olduğu için hemen kimse tabii ki kışa benzemiyor. Kışın herkes e, içeride, videolara daha çabuk dönüp anında cevap veriliyor ama şu anda işlerden dolayı tabii ki herkes de arkadaşlar bu sıkıntı yaşanıyor. Onun için önemli değil. Ne yapalım? Yani önemli olan e, hiçbir zaman abone olup da geri dönmemek. Bazen kişi gelip sana hemen abone oluyor oğlum, hemen arkadan dönüp abonesini geri alıyor. İşte bu çok yanlış. Ben şu ana kadar gittiğim kişilerde hiçbir zaman abonemi geri çekmedim. Hep devam ettim. İster gelsin kanalıma, ister gelmesin. Ama kanalıma gelenler yorulmadan, sizleri yormadan, e, sizleri bıktırmadan, sizlerin canı sağ olsun. Severek kanalıma e, geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Tabii ki sizlerden yine destek bekliyoruz. Bütün e, kanalcılar birbirimizden destek bekliyoruz arkadaşlar. Hepimizin kanalları ilerlesin. Daha büyük yerlere gelelim. Şu anda biz e, küçük sayılardayız. Tabii ki kendimizi daha büyütmek isteriz arkadaşlar. Çünkü e, bin abone e, e, hedeflemeyi düşünüyoruz. Tabii kanalımız o zaman daha iyi daha iyi ilerler. Şu anda e, kanallarımız bizim normal, ne büyük ne küçük, buna şükür. Umarım ileriki zamanlarda kanallarımız daha çok ilerler. Buradan Almanya'da olan e, Edirne'nin Elçili köyünde oturuyorum ben. Bu Elçili'de olan bütün Almanyalılarımızın hepsine tek tek selam gönderiyorum. Kısa zamanda onlar da e, yavaş yavaş e, köylere dönmeye başladılar yaz tatiline. Ben e, hiçbir yere gidemiyorum. Maalesef oğlum ilkokulu bitirdi, ortaokula geçti. Ama hiç böyle bir yere gidip de gezme şansımız yok. Çünkü evde beni bağlayan kayınvalidem olduğu için nereye gideyim arkadaşlar? Onu bırakıp da gidemem. Çünkü eşim hep dışarılarda iş yaptığı için ona dönüp de zaman ayıramaz. Ayırır da e, saati saatinde ilaçlarını veremez. İlaçlar bizim için çok önemli. İşte sabah saatlerinde en önemli olan ilaçları sabah saat sabah e, sekizde olan ilaçları onları veriyorum arkadaşlar. Zaman zaman da arada videolar çekmeye çalışıyorum. Elimden geldiği kadar, bildiğim kadar e, sizlere karşı bir yanlışım varsa da e, videolarımda beni e, affedin. Ne, ne desem, e, Amerikalı bir Türk sürekli kanalıma destek oldu. Can Day Art, Gen, e, Can Day Art da kanalıma devamlı destek oldu. Barış Kırtasiye, o da Zeliha Bahadır, o da çok destek oldu. Bunlar bana en önem verenler, e, kanalımı daha çok izleyenler, izlenme sayımı doldurmam için onlar bana çok destek oldu ve kanalımın açılması için de Edirne Haber e, beni yaptı A Haber'e. Oradan da bana çok destek oldular ve gelip çekim yaptılar. Onun videosunu sizinle paylaşmıştım. Onların da bende çok e, faydaları oldu. Yavuz Demir'in sayesinde de e, kanalım çabucaktan izlenmesini de doldurdu ve abone sayısını da doldurdu. Ona da çok teşekkür ediyorum. Ondan da Allah razı olsun. Zaman zaman Edirne'ye indiğim zaman onları ziyarete gidiyorum. Sadece beni çektiler de e, kanalımı açtım, sayımı doldurdum diye onları unutmuyorum. Elimden geldiği kadar da şehre indiğim zaman onları ziyarete gidiyorum. Tabii ki e, çok işleri olduğu için e, çok fazla şey yapamıyorum onları. E, meşgul etmek istemiyorum. Hemen bir dakika kadar, iki dakika kadar, o kadar.
Çok teşekkür ederim. Suna hoşça kallıkla kalın inşallah Allah'ım. Sen de Allah'a emanet ol canım benim. Hayırlı evlat, hayırlı oğlum benim. Allah'a emanet ol. Teşekkür ediyorum sana da. Hoş geldin canım benim. Ama Tisni Top e, Top Rey. Türkçesini bilmiyorum. E, kusura bakma canım. Ben e, dilde çeviremiyorum. Ben sadece buradan e, fotoğraflarınızı görüyorum. Sana da merhaba diyorum. Nasılsın canım benim? Senin de videolarını beğeniyorum. Çok seviyorum. Milyogen Teyzeyces. İşte çeviremediğim, Türkçe'ye çeviremediğim için kusura bakma canım benim. Seni çok seviyorum. Her zaman videolarıma destek oluyorsun canım. Allah'a emanet ol güzel arkadaşım benim. Videoların bir harika. Çiçekli bahçeleri çekiyorsun. Çok beğenerek seni de izliyorum. Çok teşekkür ediyorum sana da. Yayınıma hoş geldin diyorum sabah saatlerinde. Çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar bu arada ben e, yayınımı kapatsam kusura bakmasınız değil mi? Saat şu an e, dokuz oldu. İşlerimi bitireyim on bire kadar. Ara ara ben size yine canlı yayın açacağım. Burada beni izleyen herkese, kanalıma gelen herkese, kanalıma destek olup abone olan herkese kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum ve Allah'a emanet olun diyorum. Allah her zaman sizleri korusun. Yollarınız açık olsun. Hoşça kalın diyeyim. Bir dahaki canlı yayınımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Girdi oraya yabancı bir kişi.